Hayırdır daldın gittin?
Ben de almayayım da kim de alsın dayı oğlum.
Sen de haklısın.
Değmen benim gamlı yaslı göynüme, değmen benim gamlı yaslı göynüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Evvel bağban idim dostun bağında, evvel bağban idim dostun bağında. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Garip kaldım şimdi gurbet ellerde, garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.